Merhaba sevgili arkadaşlar. ÖSYM'nin son yıllarda banko sorduğu bir soru tarzını şimdi sizlere göstereceğim. Evet, kamera gelsin. Kamera gelsin. Şimdi şöyle dikkat edelim. Ne diyor? üç, dört veya beş çekmeceli dolapların bulunduğu bir mağazada içinde en az dört çekmece bulunan dolap sayısı dört yüz altmış. En fazla dört çekmece bulunan en fazla dört çekmece bulunan dolap sayısı ise dört yüzdür. Aman Allah'ım, ne demek istiyor arkadaşlar? üç çekmeceli dolaplar. Şöyle egzantrik bir çözüm olsun. üç çekmeceli dolaplar burası arkadaşlar. Onun mıntıkası bura. Şöyle dört çekmeceli dolaplar çizelim. Böyle de görsellik vardır bizde. Bir de beş çekmeceli <laughs> dolaplar çizelim. <laughs> Editlemeyeceğim, yemin ediyorum editlemeyeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Burada diyor ki en az dört çekmece bulunan dolap sayısı. İçinde en az dört çekmece bulunan dolap sayısı. Yektug Mat ne demek istiyor? Bakın içinde en az dört, artık anla. İşte burasını demek istiyor. Tamam mı? Bunun sayısı kaçmış? dört yüz altmış. Devam ediyorum. En fazla dört çekmece bulunan dolap sayısı. O da ne arkadaşlar? O da böyle. O da kaçmış? dört yüz. Şimdi arkadaşlar bakın bu yöntemi özellikle yeni keşfettim. Hepsinin ucu kime giriyor arkadaşlar? Buna giriyor. O zaman bunun sayısına bakın x diyorsun. Tamam mı? İkisinin toplamı kaçtı? dört yüz altmış. O zaman x'i çıkar. dört yüz altmış eksi x. X'in toplamı kaç? dört yüz. O zaman ne olacak? dört yüz eksi x. Şimdi devam ediyoruz. Toplam iki bin altı yüz yirmi çekmece olduğuna göre. Arkadaşlar çekmece sayısını nasıl buluruz? Hemen şu çekmeceyi çek. Hemen şu çekmeceyi çek lütfen. Bakın mesela bu kaç çekmece var? bir, iki, üç. Bundan on tane olsaydı kaç çekmece olurdu? otuz. Ne yaptık? Dolap sayısı çarpı Allah'ım Allah'ım yallahım. Dolap sayısı çarpı bir dolaptaki çekmece sayısı dolaptaki çekmece sayısı eşittir toplam çekmece sayısı. Bunu ben annemin karnında öğrenmedim. Düşünerek düşünerek bir daha göster. Düşünerek, hayal dünyamda düşünerek öğrendim. Evet, baktım düşündüm. Bu formülü arkadaşlar düşünerek buluyorsunuz. Ee, on beş yirmi tane beyin hücresi yeterli. Şimdi arkadaşlar dolap sayısı ne? dört yüz eksi x. Peki bir dolapta bulunan çekmece sayısı ne? üç. O zaman hemen üç çarpı dört yüz eksi x artı dolap sayısı ne? X. Bir dolapta bulunan çekmece sayısı dört. dört çarpı x artı dolap sayısı ne? beş çarpı bir dakika hayır ya Yektug Mat. Dolap sayısı dört yüz altmış eksi x. dört yüz altmış eksi x. Bir dolapta bulunan çekmece sayısı ne? beş. İnanmıyorum. Buradan cevap gelmeyecek. İnanmıyorum. iki bin altı yüz yirmi. Evet. Şimdi başlıyoruz çarpmaya. bin iki yüz eksi üç x artı dört x kıyamet kopuyor evde arkadaşlar. beş kere sıfır sıfır yeni YouTuber'lar yetişiyor iki bin otuz yedi yılına. otuz sıfır elde var üç. beş kere dört yirmi. üç daha yirmi üç. Eksi beş x eşittir iki bin altı yüz yirmi. Evet.
<laughs> Eksi artı x, eksi beş x, eksi dört x. Allah'ım inşallah çıkar buradan. Ee, bin iki yüz, e, iki bin üç yüz, üç bin üç yüz, üç bin beş yüz, iki bin altı yüz yirmiden üç bin beş yüz öbür tarafa atın. Eksi üç bin beş yüz. Bak şunu şunu topladım, öbür tarafa attım. dört x'ten üç x gitti. X, x ile eksi beş x topladım. Eksi dört x. Tamam mı? Sonra bunu çözeceğiz. Ama nasıl çözeceğiz? Ben böyle çıkaramayacağım. Videoda heyecanlandım. sıfır. ondan iki çıkarsa sekiz. dört. on dörtten altı çıkarsa sekiz. sekiz yüz seksen. Heh, tamam. Ee, buradan da eksi dört x. Eksi böldü eksi dörte. İnşallah geliyor. Hadi bakalım. X iki yüz yirmi. üç çekmeceli dolap sayısı nedir? üç çekmeceli dolap sayısı neydi? dört yüz eksi x'ti. X'i ne buldum? iki yüz yirmi buldum. iki yüz yirmiyi koyalım yerine. dört yüz eksi iki yüz yirmi. Ne geldi? Hop yüz seksen geldi. Aman Allah'ım, iki yüz yirmi bizi bekliyor. Sakın işaretlemeyin. Yektumat'ın pis tuzakları. Cevap yüz seksen. İnanmıyorum. Do optikte var mı cevap? Of, beş Edirne. Tamam. Olay doğru arkadaşlar. Yektug Mat problemlerden bir soru. Şimdi bakın bu soruyu da bu soruyu da çözecektim ama bu video aşırı uzun oldu. Yo, dört dakika olmuş. Bunu da iki dakika çözeriz. Dayanabilir mi kameramanımız? Bir işaret alalım. Evet, dayanabileceğini düşünüyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci soruyu çözüyoruz. Bakın Ö S Y M böyle sorar arkadaşlar. Ben bu konu anlaşılsın diye sordum bunu. Hatta bir şey söyleyeyim bak. Açık söylüyorum. Eğer istediğiniz söyle. iki bin yirmi bir T Y T'de bir otobüs sorusu vardı. Hani otobüs A kentinden e, şey A otobüs firması, B otobüs firması vardı. A ile gidip A ile dönenler, A ile gidip B ile dönenler, B ile gidip A ile dönenler, B ile gidip B ile dönenler şeklinde bir soru var. Gidin o soruyu bulun. Aynı şu mantıkta geliyor. Ama bunun dörtlüsü yani. Ö S Y M dörtlüsünü sormak istemiş. Orada sormuş. Evet. Şimdi